Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Ben Hasan, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla sizlerleyim. Arkadaşlar bugün gündüz video çekemedim. Dedim ki özlemişlerdir. Seyretmek istiyor insanlar. Ben de dedim ki oğlakları paylaşayım. Akşam emzirmesini yapacağız şimdi. Akşam işlerini paylaşayım. Bebeleri paylaşacağım. Ya İnşallah hoşunuza gider. Onları görmek, izlemek hoşumuza gidiyor. Allah salındılar. Allah. Hadi hadi maşallah yürür olmuş bunlar ya. Yürümeye başladılarsa tamam arkadaşlar. Allah kulakları da pek güzel. Heh, Allah. Bunlar yürümeye başladı mı biz de rahatlayacağız, onlar da. Ay kız.
Bu ne olur sonra
Çok mu yemiş? Allah deyin. Allah Allah. Tekelerin aslanı bu. Dünkü aslan bu. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Ta dışarı çıkacaklar.
Tavşanım.
Bulamadınız mı annenizi? Şimdi arkadaşlar bunlar ağır ağır bulacak. Anneleriyle biraz daha duracak biz öbür tarafa bakarken. Bulamadı mı kuzum? Ne?
Haydi gel mutlu ol.
Ana. Aslan tekesi.
İşte ya kızım senin olan. Gel gel bakalım.
Nereye var anneciğim? Ano! Kınalı tekem nerede bulamadı?
Şu.
Ha?
Ya da ikisi tavşanı.
Onun oğlağı daha kapının orada.
Allah.
Küçük onun oğlağı o kadar hareket bile edemez daha.
Azak belli. Sonra şunların anasını bulup geleceğiz. Hak geldi.
Geldi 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 geldi.
Götür oğlanı.
Gel kınalı tekem. Gel lan gel lan gel. Gel anan geldi oğlum orası. Bak anne kardeşin emiyor oğlum. Gel. Gel kırçın mı senin anan değil o. Gel karıştırma ortalığı.
Bunu öteye katalım ya.
Ha bunu bir geçendirdiydi la.
Hani bunlar ya.
İnek de gevşemiyor arkadaşlar. Ne oldu kızım? Çok mu yedin? Buna bakılacak ara ara. Ağrın var kızım.
Küçük boştu daha.
Daha var ki 3 aylar, 1-1,5 ayları var daha.
Kuyruk kalmasın, bir şey olmasın da.
Kulağına falan bir dokunalım mı bir?
İnşallah. Bakılacak olmazsa.
Kulağıyla ya sıcak mı?
İşte bir cilap var o da İnşallah olmaz öyle bir şey de.
Ne yaparsınız burada, su tesisatı mı döşersiniz kız? Ay kız. Şşş. Su tamiri mi yapan? Sularımızı mı keseceksin yoksa ya? Allah. Hoplayıverin çekirge.
Hoplayıver çekirge, zıplayıver çekirge.
Geçi, şu geçi de çok kıskanç ya.
Anam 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 anam.
Bak geçi ne kadar kıskanç, oğlakları öldürecek şimdi. Ay kız, şş, ne tamir edin?
He, bunlar gayrı hoplayacak. Arkadaşlar bunlara da batma lazım. Bunlar gayrı kuzu büyütmeye mi yemeye başlayacaklar ağır ağır.
Bir cuma günü al da koyalım yemi memi.
Yapılacak.
Baksana ağzında saman geviştir. Ağzında saman geviştir.
Bunların büyümesi için mecburen büyütme yemi de vereceğiz. Bunlara süt yetmez gayrı, büyüdüler mi? Ay.
Yetmez. Abla geçi de çıkmaya çalışıyor da çıkamam.
Kışın ya. Şimdi bu ağara geldi arkadaşlar. Bunları da kontrol edeceğiz. Emen var mı? Ememeyen var mı? Aç var mı? Tok var mı? Akkuş. Kızım senin ağacını mı yok? Kulağını mı ısırdı? Akkuş. Alo sen aç mısın lan? Dur tamam seni emdireceğiz. Ay. Fare bu fare. Şş, bak bak Gökçe'ye bak, Gökçe'ye bak. Bak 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 hareketlere. Şşş, utanmaz. Nasıl kontrol yapar ya? Ana ikiniz bir anda pırladınız. Alo acıktım hocam. Şuna.
Hadi işte
<laughs> Fare fare fare. Ana. Isırma lan kızı. Şunun şurada da tüyleri var. Ana beni süsecek kız bu. Ana. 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 Ana.
Nereye gitti bizimki?
Şşş. Emmoğlu. Sütün fazla mı geldi lan? He? Sütü emip emip de. Kızları rahatsız etme. Değil mi kızım? Baksana ya hiç durmaz. Emecen diye uğraşır ya. Dokuz da kıza koy be. Ana benim oğlum benim mi yanıma mı gelmiş ya? Dur kızım susma bu Efe'yi. Şşt. Ne oldu oğlum? Hop. Kaç oğlum kaç. Hoplayacaklar gayrı arkadaşlar. Hop. Benim aslanım. Baksanıza şunlar. Çapıtçı bunlar. Çapıtçı.
Geldi topar.
Çapıtçı bunlar. Bunun ayağı da belirlisi. Allah hoplarlar maşallah benim tosuncuklarım. O Allah. Lan ne var lan, ne var? Ne var oğlum? Ne? Ne var lan? Ne var lan? Ne var?
Bir öpücük sal. Ana. Bunlar gayrı bizim tepemize çıkacak arkadaşlar. <laughs> Kameraya falan öpücük sallarlar. Yalayacaklar. Lan oğlum tamam da oraya çıktın kucağımda ne işin var? Ta kucağıma çıkacaksın da uğraşıyorsun. He? Bunlar var ya, bunlar artık yiyecekler ha.
Al bak.
Dişleri kesmeye başlamış.
Al bunları.
Allah. Aha çıktı lan.
Ya öyle yaprağı bir kuğundan nasıl verelim şuralara.
Helal olsun sana be.
Hem yaprağın ötürü de faydası olur.
Ama ayakların mahvetti beni oğlum. Oğlan mısın kız mısın sen? Bir bakay dur. Kızmış be bu. Ta tepeme çıkacak ya. Güneş olsaydı. Bugün güneş yoktu arkadaşlar fazla. Ama güneşli günlerde daha keyifli olur bunlar. Baksana da Beyaz Sultan'a. Ula! Ta lan nereye gidiyor? Kız durun. Bas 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 bas.
Tepeme çıkacak. Bak.
Heh. Oh.
Kıskandın mı oğlum?
Sarıldı.
Kıskandın mı kızcığı?
Oh.
Dedin kızım.
Kıskanırlar birbirlerini de. Baksana da bunlar duvarların aralarında da boşluklar var ya, oralarda tırmanıyorlar. Bak tane de tırman. Maşallah deyin arkadaşlar bunlara. Maşallah deyin bu kızlara. Arkadaşlar dediğim gibi herkes şu benim oğlum olsun. Yani herkes bunun ismini ben koyacağım. Bunu ben büyüteceğim. Ben seyredeceğim diye koyabilir. Yazabilir. Şu benim olduğu ismi bu olsun. Herkes ne diyorum? Herkese bir oğlak kampanyası. <laughs> Ama tabii isim olarak. <laughs> Benim de yok, korkmayın. Değil mi kadar? Allah düştü be. Boyu yetmedi adamın ya. Bunun uzamış boyu çıkıyor. Oo bak bak bak. Pat Allah.
Düştü.
Takla Allah, ağzıma da gitti kız çamur. Ne oldu kıza, düştü mü? <laughs> Bunlar düşecek de kalkacak da ama bu da çok abartıyor baksanıza ya. Ay kız.
Şöylece yattı kucağımda.
Onun keyfe geldi o yumuşak. Allah! Gene uçmaya çalışıyor ya. Anam gözlerine ne oldu lan senin? Bu resmen üstüme atlayacaksın diyor. Bak bak. Bak bak bak. Allah! Maşallah maşallah. Keşke böyle keyifleri yerinde olsalar da bizim üstümüze hoplasalar. Değil mi kızım? Değil mi kuzularım? Yeter ki keyfi olsunlar. Bizim üstümüz çamurlansın. Ne olacak ya? Yıkarız geçer. Değil mi kızım?
Dostlarım kemirmesi mi?
Ama bunlar kemirmeyi öğrenecekler galiba. O dişleri bayağı çıkmış, bazılarını kesiyor.
Daha kızım, daha oğlu muydu şu? Daha oğlu.
Daha kız o. Kız ki.
Kız mı la?
Kız tabi.
Ha, daha kızıymış bu. Şunu la aynı la, aynı hemen hemen.
Oturuveriyor kucağıma. Hangisiyle?
Şu ikisi.
İkisi aynı değil mi? Tıkı bir şunda fazla kırlık var gibi sanki. Aklık.
Şu ya, şu çiçek şu.
Erkek o. Onun şeyi falan tertemiz ha, öbürleri gibi
Pasaklı değil.
pasaklı değil. Annesi mi temizliyor ne abi?
Koymuş canım.
Sen gelemedin mi kızım? Utandın mı? Korktun mu sen kızım?
Kıskandı, kıskandı, kıskandı. Evet ya, o buldu yerini. Ne? Daha kızı da geldi benim yanıma, daha kızı.
Allah Allah. Lan şunu biri alttan beni bir süsüyor. Lan ne süsek? Şşş. Şunun girdiği yere baksanız arkadaşlar. Oradan beni süseceksin diyor uğraşıyor. Bak bak bak. <laughs>
Tavşan kırın biri boynuzlu mu be?
Bilmiyorum ki. Bak ya beni süseceksin diyor uğraşıyor. Ne var lan? Boynuzları çıktı da beni süsecek mi lan?
Ama boynuzlu boynuzlu. Şunu öldü tavşanın kardeşi.
Dişiyse o, erkek olan başkasınınki. Ne süsen lan? Ne süsen lan? Ne süsen lan?
Şunu hoşuna gitti, hiç kurtarırım baksana.
Keyfi yerine geldi.
Ana çınlaman canım.
Aa.
Mahvettiniz. Durlar çınladınız. Ne der baksana.
Kalksın diye, o da onu kalksın diye çığınarlardır. Bak ya, bak buraya gelmiş. Lan ne süsek? Ne? Sanki şey süsüyor ya. Hop.
Allah'ım. Toskül. Hop. Oh, balım düşerim ya.
Allah şunlara. <laughs> Kucağıma geldi birisi oturdu. Kucağı seviyor bunlar abi. Bunlar arkadaşlar, bunlar da ilgi bekliyor, sevgi bekliyor. Lan şş, kulaklarını kemirme adamların, kulaklarını ısırma. Beyaz şey. Ne var lan?
Öpeyim balım bak.
Çıkamadın mı kız? Hop.
Siz ikiniz kardeş misiniz?
Bunların ağızları, dişleri çıkıyor ya, kaşınıyor herhalde.
Öpeyim, öpeyim.
Kaşınınca da bugün sana, bu sefer sana vardılar hep.
Bal mı sürdünüz siz? Bal mı sürdünüz siz? Ay kıza.
Böyle izleyeceğim bunların hoplayışını. Keyifli oluşlarını ama işte
Biri hastalanmış öde.
bazen de bak ya.
Ötede biri hastalanıvermiş. Ne olsun?
İyileşir inşallah.
Ne vurduk ama.
Allah'ım ya. Ne var la? Ta dudaklarıma mı geleceksin? Ha? Hadi. Hadi Efelerin efesi. Allah! Kız şu oplar olmuş hırsız. Hep çaldı sütleri bu onu. Sütleri hep çaldın mı oğlum? Uyandın mı gayrı sen? Sütleri çalıp mı verdin sen?
Öpe. Öpe. Hop hop.
Ta omzuma basar biri filan ya. Bak bak. <laughs> Ya bunlar adamı öpüyorlar. Resmen adamı öperler arkadaşlar. Aha şu toplar olmuş. Benim oğlum toplar olmuş ya. Oğlum sen dünyaya geldin. Maşallah sana oğlum. Hop hop. Kara, ana. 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 Hoptu oğlum. Of.
Ha.
Öğretsinler sana bunlar ya.
Niye? Hangisi o? Topa şey.
Yok ya. O da.
Yarasına verir.
Yo, dün değil önceki gün olan kara şey. Üstüne çıktılar herhalde. Sarı boncuk.
Öpeyim balım.
Arkadaşlar sabrederseniz inşallah gündüzleri de daha çok bunların oynamasını seyredeceğiz. Ama yapacak bir şey yok. Bugün gerçekten vaktim olmadı. Söyle bana, kulağıma söyle. Kulağıma söyle lan. Kulağıma söyle. Ne?
Bunu Oo, şunu çınladınız ya.
Derdin ne?
Kavat yağı çınladı.
Oo, bir zıpladı bak.
Karnından Hadi balım gitsin gayrı.
Şunun filan ta çıktığı yere. <laughs> Şeyden aşağı iniyor. Hop. Lan.
Düştü.
Söyle oğlum, kulağıma söyle, kulağıma. He? Annene mi vereyim yemleri hep? Süt yemlerini annene mi vereyim lan? Lan oğlum kulağımın içinde oldun, söyle lan. Senin annene torpil mi geçeyim? He?
Hadi balım gayrı. Haydi Allah'a emanet olun.
Haydi bakayım. Arkadaşlar burada da bitiyor.
Oh, oh, oh. Bir günde
Kendinize iyi bakın. Hemen paylaşacağım. İnşallah beğenirsiniz ama sabreden derviş buradan ayırmış diye bir şey var.
<laughs> Şuna bir bak, şuna, şuna, şuna.
İnşallah daha güzel bunların oynamasını sizlerle buluşturacağım.
Şuna, şuna, şuna. <laughs>
Allah!
Ay. Keyfiniz yerinde. Ta tepelere çıkarlar bunlar. En zirvele. Yerken de arkadaşlar bunlar en zirvedeki otları yiyeceğiz diye uğraşırlar. Böyle de en zirve tepelere çıkacağız diye uğraşırlar.
Hadi bak.
Ne oldu lan?
Uş uş.
Görüşürüz. O alıştı.
Yatacak da yatacak gene.
Alıştı. Söyle oğlum sen.
Allah.
Söyle. He? Ne? Ne dedik oğlum?
Balım.
He? Söyle lan. Duyamadım oğlum. Görüşürüz. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.
Hadi yatın siz de gayrı.